De hava da çok güzel, İnşallah çok kalabalık, çok ciddi bir miting olacak. Ee, Sayın Genel Başkanımız da zaten milletimiz, Çorumlumuz özledi. iki bin on beşten beri ilk defa gelecek, miting yapacak. E, bizler de özledik. İnşallah çok ciddi bir kalabalıkla Sayın Genel Başkanımızı kucaklayacağız.
Efendim, saha çalışmalarınız nasıl gidiyor? Zira daha seçim olmadan önce de aslında Milliyetçi Hareket Partisi sahadaydı. Bütün hanelere girdiniz, sahada çalışmalarınız devam etti. Bu noktada neler söylersiniz?
Ciddi manada tüm teşkilatlarımızla birlikte ev ev, insan insan, herkese dokunarak ve e, bütün e, insanlarımızın dertlerini dinleyerek, bütün insanlarımıza e, elimizden geldiğince dokunup onlardan e, ülke ve memleket hakkında yapmamız gerekenleri anlatıp onlardan da ne eksik var öğrenerek tek tek adım adım götürüyoruz. İnşallah süre kısa olmasına rağmen e, çok ciddi manada bütün arkadaşlarımızla birlikte sahadayız, çalışıyoruz. Çok ciddi de başarılar elde edeceğiz.
Çorum'da nasıl gözlemleriniz var efendim? Sandıkları patlatacak mı Çorum?
İnşallah Çorum her zaman zaten Türk milliyetçiliğinin kalesidir. Bu seçimde de mutlaka ve mutlaka e, sandıkları patlatacağız. Ben bunu inanıyorum. Vatandaşlarımızın da bu konuda her gittiğimiz yerde şimdiye kadar hiç ters bir şeyle karşılaşmadık. Yapabileceklerimizi, onların bize verdikleri sevgiyi burada görüyoruz. İnşallah bu sefer sandıkları patlatacağız.
Efendim, şunu da sormak isterim. Aslında Çorum'un çok tarihi de bir önemi var. İlk organize devlet burada kuruldu. Bu noktada da M H P lideri Devlet Bahçeli'nin özellikle Çorum'dan vereceği mesajlar da oldukça önemli olacaktır. Siz neler söylersiniz?
Vallahi aslında e, Çorum'umuz e, elindeki değerlerini karşılığını almış değil bence. Elindeki değere bakın, bir e, Hatuşa, Şapinova, Alacahöyük gibi dünyanın ilk devletlerinin kurulduğu bir yer ve tarihi bir alan ama yıllık e, elli bin turist sayısıyla kalan bir yer. Ama inşallah e, en kısa zamanda bunun daha e, geliştirilerek e, bacasız bir fabrika olan e, turizmin de gelişeceğine inanıyorum. Ama Çorum'umuz aslında tarım ve sanayi kenti. E, sanayide e, ilk onun içerisinde, yani İstanbul, İzmir, Ankara gibi, efendim Antalya gibi sanayisi büyük illerle yarışabilir durumda. Ama bunun karşılığında bugüne kadar Çorum'umuz devletinden sadece kendi gayretleriyle, aldığı hizmetlerle, gayretleriyle bu ihracatları yapıyor. Ama inşallah bundan sonra Çorum'umuz devletten hak ettiğini fazlasıyla alacaktır diye inanıyorum. Yapılması gereken çok şey var. Vatandaşlarımızın bizden çok beklentisi var.
Çok çalışacağız. İnşallah en kısa zamanda elimizden geldiğince doğru şeyleri doğru zamanda yapacağız.
Şunu da sormak isterim. on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri için M H P lideri dün şunu söyledi Aydın'da. on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimleri demokrasi ve siyasi tarihimizin kilit taşıdır. Bu seçimlerde huzur, huzurla husumet arasında bir tercih yapılacak. Bu seçimler kucaklaşmayla kutuplaşma arasında bir mücadeleye sahne olacak. on dört Mayıs'ta ya Türkiye'nin kudretini seçeceğiz ya da kumar masasında heba olup gideceğiz dedi. Sizce on dört Mayıs neden önemli efendim?
Çok doğru şeyler söylemiş. on dört Mayıs neden önemli? Karşımızdaki Zillet İttifakı'na bakın. on beş Temmuz Harekatı'nda gördük ki evlatlarımızı zehirleyerek kendi ailelerini ateş eder duruma getirmiş bir ihanet içerisinde. İşte o zaman biz zaten Cumhur İttifakı'nı ne dedik? Mesele vatansa gerisi teferruattır diye AK Parti ile birlikte Cumhur İttifakı'nı kurduk. Bu ittifakla birlikte de e, ilk e, parlamenter sistemin sıkıştığını gördüğümüz için e, ilk seçime e, vatandaşımızın önüne Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemini getirdik. Vatandaşlarımız da kabul ettiler. Daha pratik bir yönetim. Eksikleri vardır. O tamamlanır. üç beş senede hemen eksikleri ortaya tamamen düzeltemezsiniz. Ve bu şekilde ilk seçimde Sayın Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Ama arkasından bir pandemi, arkasından bir Rusya savaşı ve asrın felaketini yaşadık. Bu sıkıntıları gören zillet ve dışarıdaki uzantıları ülkemizdeki bu sıkıntıları bahane ederek, dünyada olmasına rağmen bu sıkıntıları, bunlara bahane ederek hemen kimi koysak kazanırız mantığıyla hareket ettiler ama milletimizin feraseti bunu yendi, yenecek inşallah. Ve bu seçim Türk milletinin varlık yokluk seçimi. Eğer bu seçimde Cumhur İttifakı devrilirse yapacaklarını açık söylüyorlar. Suriye'den askerini çek diyorlar. Belediyelerimize özellik verin diyorlar. Irak'tan askerini çek, Akdeniz'den çekil ve Türkiye müstemleke ülke olsun. Biz size bir şey isterseniz zaten bizim istediğimiz kadarını veririz. Sizin haddinize mi uçak yapmak, sizin haddinize mi helikopter yapmak, İHA SİHA yapmak? Çünkü Türk milletini bunlar sabıkalı görüyorlar. Emperyalist ülkeler Türk milleti ne zaman ayağa kalktıysa, Türk milleti mazlum milletleri ezdirmeden İslam alemiyle birlikte Türk dünyası ayağa kalkmıştır. Bölgesinde yıldız, bölgesinde kurucu bir ülke olmuştur. Türk milletinin bu özelliğini bildikleri için şu anda Türk milleti kendi gücüyle ayağa kalkmaya başladığını gördükleri için on beş Temmuz'da yapamadıklarını şimdi hemen bu seçimde bütün içerideki hainleri bir araya getirerek ülkemizi yıkmaya çalışıyorlar. Onun için de bu on dört Mayıs normal bir seçim değil. Türk milletinin varlık yokluk seçimi. İnşallah Allah'ın izniyle Türk milleti ferasetiyle bunu yıkacak. Türk milleti e, İlk turda Sayın Cumhurbaşkanımızı en az elli üç oyla, yüzde elli üç oyla seçecek. Milliyetçi Hareket Partisi'nde çok ciddi bir milletvekiliyle meclise gönderecek. Ben buna inanıyorum. Allah'ın <clears throat> bu milletin dualı olduğunu inanıyorum. Peygamberimizin övgüsünü almış olan bir milleti perişan hale sokmaz. Bu millet ayakta durduğu müddetçe İslam alemi de ayakta duracaktır. Onun için de çok çalışacağız. Bu seçimlerde mutlaka ve mutlaka başaracağız. Yoksa ya müstemleke devlet oluruz ya da bölgesinde oyun kuran yıldız devlet olacağız. İnşallah da öyle olacağız. Çünkü Peygamberimizin övgüsünü almış bir milletiz. İnanıyorum ben buna.
Efendim şunu da sormak isterim. Aslında siz Türkiye içerisinde operasyon çekenlere değindiniz ama dünyada da aslında algı operasyonları yapılıyor. Özellikle on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerini hedef alan, dün siz de takip etmişsinizdir, The Economist dergisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Erdoğan gitmeli, demokrasiyi kurtarın, oy verin tarzında başlıklarla bir habere imza attı. Bu noktada değerlendirmeniz ne olur?
Zaten işin özünde yatan bu. Yani e, hırsız içerideyse kapı e, kilit tutmaz derler. İçeridekiler bunların uzantısı. Esas mesele dışarıdaki emperyalist güçler. Onlar şunu görüyor. Türk milletinin mutlaka ve mutlaka bu bölgede çöktürülmesi gerektiğini inanıyorlar. Rusya'yı bu bölgede askeri gücü olan Rusya'yı bir çamurun içine çektiler. O savaşı orada kaynaklar bitmeden bitirmezler. Bu bölgede en güçlü olan, ordusu bulunan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de bu noktada çamura çekmek istiyorlar, çökertmek istiyorlar. Sömürebilmelerinin tek yolu bu. Dünyanın en doğal doğal kaynaklarının en bakir olduğu bölgenin biz ucunda oturuyoruz, üstünde oturuyoruz. Bor madenlerimizle, gazımızla, petrolümüzle. İnşallah en yakın zamanda bunların da hepsini çok iyi bir şekilde değerlendireceğimizi bildikleri için işte bu oyunları dışarıdan kuruyorlar. İçeridekiler zaten bunların uzantısı. Bunların yavruları. Başka söyleyecek de bir şey yok. Buna milletimiz e, inanıyorum, e, görüyorlar, biliyorlar ve gerekli cevabı gerekli dersi de on dört Mayıs'ta verecekler.
Peki efendim, çok teşekkürler yayınımıza katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Milletimize Yüce Mevlam yardım etsin. Bizler de kendimizi milletimize, milletimizi de Yüce Yaradan'a teslim ediyoruz. Sizlere de hayırlı günler diliyorum. Çok teşekkür ederim Çorum'umuza geldiğin için. İnşallah çok ciddi büyük bir kalabalıkla miting yapacağız. Genel Başkanımızı heyecanla bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Teşekkürler efendim. Evet, Ebru Doğan yayın konu Milliyetçi Hareket Partisi Çorum Milletvekili adayı Vahit Kayrıcı oldu. Artık önümüzdeki saat dilimlerinde saatler on dördü gösterdiğinde M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Çorumlu vatandaşlarla bir araya gelmesini bekliyoruz. Bizim de hem burada hem de Yozgat'ta haber nöbetimiz devam ediyor olacak diyelim ve sözü Çorum'dan başkent Ankara'ya sana bırakın.